Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Mac kullanıcıları için muhteşem bir uygulama tanıtacağım. Ama videoya geçmeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın dedikten sonra Udemy üzerindeki iki tane eğitim setimden bahsettikten sonra hemen videoya geçelim arkadaşlar. Udemy üzerinde iki tane eğitim setim var. Bir tanesi GDevelop ile harika oyun tasarımları, Android, iOS, masaüstü ve web ortamı için harika oyunlar tasarlayabiliyorsunuz. Bir diğeri de sıfırdan en ince ayarlarına kadar profesyonel WordPress sitesi tasarlama eğitimi. İkisinin de indirim kuponları için bana ulaşabilirsiniz. Zaten sık sık indirime giriyor dedikten sonra uygulamamıza geçelim. Programımızın isminden bahsedeyim. Programımızın ismi Tiles. Peki ne işe yarıyor bu? Örneğin bir penceremiz var arkadaşlar ve Windows'ta olduğu gibi bu pencereyi sağa sola ikili veya üçlü olacak şekilde kenarlara yaslayamıyoruz. macOS'ta çok bilinen ve sık e, karşılaşılan bir sorun bu. Örneğin klasörü tutuyorum. Sağ tarafa getirdiğim zaman Windows'ta olduğu gibi maalesef ekranı ne büyütüyor ne de kenarlara yaslıyor. Bunun çözümü için Tiles for Mac yazıyorum ve Magnet'in ücretsiz versiyonu olan bu uygulamayı indiriyoruz ve oldukça küçük bir boyutu var. Tiles kısmına geliyoruz ve uygulamayı indirdikten sonra yüklememiz yeterli oluyor. Yaklaşık sekiz dokuz megabaytlık bir boyutu var gördüğünüz gibi. Kurduktan sonra dokuz megabaytlık bir boyut oluyor arkadaşlar. Programı kurdum. Şimdi pencereleri sağa veya sola yasladığımda Windows'ta olduğu gibi pencerem güzel bir şekilde iki bölüme ayrılmış olacak. Uygulama şu an yüklendi. Tekrar bakın bunu tutuyorum. Uygulama üst bara gelmediyse Tiles şeklinde yazın ve çalıştırın arkadaşlar. Aç tutuyorum ve açtıktan sonra ben de şu anda üst bölüme, simgelerin olduğu bölüme Tiles logosu geldi. Penceremi tutuyorum. Bakın sağ tarafa yasladığımda sağa yaslanmış oldu. Bir diğer penceremi alıyorum. Bunu da sola tuttuğumda sola yaslanmış oldu. Artık Windows gibi bunu kullanabilirsiniz. Tutup yukarıdaki bara değdirdiğimde tam ekran olmuş oluyor. Ayrıca tek özelliği bu değil. Simgesine tıkladığınızda bakın full screen, sola yaslama, sağa yaslama, üste yaslama gibi birden çok pencere boyutu ile ilgili özel ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bu uygulamayı mutlaka bilmeniz gerektiğini düşündüm arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.